Varsa böyle kolay ekranlara bakmam. Yakınlaştıralım. İyi mi?
Çok iyi. Neyse. Evet, ben Eskişehir'e 25 sene evvel geldim. 25 sene evvel gene bu üniversitede bir film çekimi için Kaldırım Serçesi, yani Gülriz Sururi, Engin Cessar tiyatro sanatçılarının oynadığı, Engin Cessar yönetmendi. Gülriz Sururi'nin başrol oynadığı Kaldırım Serçesi, yani Edith Piaf'ın hayatını çektik burada. Ve hakikaten sonradan oynanan film, yani geçtiğimiz 2 sene içerisinde zannedersem Oscar ödülü aldı. Aynı filmi oynayan hanımefendi. Fakat Gülriz Sururi ondan çok daha iyi o filmi oynamıştı ve hakikaten son derecede başarılı bir yapımdı. TRT'de mevcuttur herhalde. Keşke görmeniz mümkün olsaydı o filmleri. Bir daha oynatmadıkları için ben çok üzgünüm. Ama güzel bir denemeydi ve çok güzel bir çalışma yaptım. Ve Eskişehir'i o zaman tanıdım. Çok da yani mutlu oldum. Kısmet tekrar bu kadar sene sonra buraya gelmekmiş. Yani kendimi çok mutlu ve şanslı hissediyorum. Gelip tekrar sizlerle ve Eskişehir'le buluşup bu semineri yaptığımız için. Evet, şimdi <clears throat> bildiğim kadarıyla yüksek okul değil mi?
Evet. Yüksek okul.
Şimdi bir yüksek okul şeyi olarak makyajla ilgileniyorsunuz değil mi efendim? Ben yanlış mı şey yapıyorum?
Makyaj bir alan.
Ha? Makyaj?
Yani farklı dalları da var ama makyajda yani bölümlerin içerisinde.
Şimdi hangi bölümler var?
Güzellik ve saç bakım hizmetleri. Hepsi bir.
Güzellik, saç bakım hizmetleri ve makyaj ayrı tutmak lazım.
Yani.
Ötekilerden çok farklı bir meslek yapıyorsunuz. Makyaj apayrı bir şeydir, bir dünyadır. Hiç aranızda merak eden oldu mu? Yani makyajın başlangıcı nedir? Hı? Nasıl? Değil mi? Öyle gibi geliyor. <laughs> Yani hiç hakikaten merak etme. Bakın çok makyaj konusunda eğer bir şeyler yapacaksanız son derece meraklı olmalısınız. Yani duyarlı ve meraklı olmalısınız ve bir iş yapıyorsanız eğer o işin başından itibaren nasıl başladığını merak etmeniz gerekiyor. Yani hangi iş olursa olsun, sadece makyaj için söylemiyorum. Yani merak edip acaba nedir diye deşip öğrenmeniz lazım. Bir olayı deşmeden Ortasından veya sonundan veya köşesinden, kıyısından başlayıp bir işe bulaşamazsınız. Makyaj sadece bir, herkes makyaj işte bir sanattır falan. Hayır. Makyaj bir tekniktir. Çok büyük bir tekniktir. Önce tekniği çok iyi öğreneceksiniz. Sanat ondan sonra kendini gösterir zaten varsa eğer. Ama yoksa gene de teknikle bir yere kadar yapabilirsiniz. Birçok kişiden de iyi yaparsınız. Şimdi makyajın nasıl başladığını ben size anlatayım. Çok ilginçtir. Makyaj bir kendini sunma ve tapınma olarak Tanrı ile ilişkiyle başladı dünyada. Bileniniz var mıydı bunu? Bütün eski kabilelere baktığınız zaman boyanırlar. Onların kendi şeylerinde işte ateşler yakarlar. Artık yamyamlar adam mı yiyecekler, ne yapacaklar bilemiyorum ama boyanmadan yapmıyorlar. Yani muhakkak boyanıyorlar. Ve bu şekilde iptidai kabilelerden başlayarak günümüze kadar çok büyük aşamalarla gelen bu müthiş olay şansımıza bize düştü. Şimdi biz mesela şimdi baktığınız zaman şöyle bir şey duyarım ben hep. Makyaj yaptığınız zaman işte birileri önerir. İşte gözü çok koyu boyarsan dudak olmasın veya dudak koyuysa göz olmasın. Şimdi yok böyle bir şey. Yani bu bir yorumdur. Ve doğru yorumlarsanız hepsi bir arada olabilir. Ve makyaj yapmaya başladığınız andan itibaren benim size en büyük tavsiyem, hani 3-5 tane kural ezberleyip bunu öğrendiğinizi zannetmeyin. Yani makyaj yapmaya başladığınız zaman tabii ki kuralı var. Teknik olarak bazı kurallar vardır. Ama hiçbir kuralı makyajın sabit değildir. Hep esner. Çünkü her yüz başkadır. Her yüze göre farklıdır. Şimdi mesela siz bir badem göz yaptınız, oh ne güzel makyaj yaptım diye sevindiniz. Çok güzel de boyamış olabilirsiniz o badem gözü. Yani işte gölgesinden, ışığından, bilmem nesinden çok çok güzel bir göz makyajı yapmış olabilirsiniz. Yalnız o göz makyajı anatomik olarak yüzün neresinde durması gerektiğini bilmiyorsanız, dünyanın en güzel göz makyajını da yapsanız sadece peçe takıp buradan yukarısı göstermek mecburiyetinde kalır insan. Yani genel olarak yüze oturması gerekir. Makyajın sadece göz boyamak veya işte renklendirmek olduğunu hiçbir zaman düşünmeyin. Makyaj bütünüyle her şeyin içerisinde bir denge, bir uyumdur. Bu dengeyi ve bu uyumu tutturamazsanız dünyanın en güzel gözünü, en güzel dudağını, en güzel şeyini boyasanız da orantılar yanlışsa bir terslik var ama ne var diye düşünürsünüz.
Yani kadın da düşünür, anlayamaz. O uyumu sağlayabilmek için işin geneline bakarak sonra parçalara bölün. Yani bu demek oluyor ki o yüz nasıl bir yüzse o yüze göre ışığı gölgesini şey yapmanız lazım. Yani doğru yorumlamanız lazım. Şimdi ışık demişken tabii şimdi görsel olarak size ben bunları göstereceğim. Ama sizin alıştığınız türde bir görüntü olmayacak. Çünkü ben şema göstereceğim size, şematik olarak göstereceğim. Halbuki siz işte çok güzel boyanmış yüzlü bir kadın görmek istiyorsunuz belki. Görmeyeceksiniz onu burada. Belki benim yaptığımda görürsünüz. Şimdi o gördüğünüz kadınların makyaj olarak size sunulan mecmualardaki, kapaklardaki, şuradaki, buradaki kadınların hepsi photoshopludur. Yani orada sizin yaptığınız işin binde biri bile gözükmüyordur. Orada çok hafif bir şey vardır yani. Öyle bir makyaj var. Ama oradaki Photoshop'u yapan adam o makyajı silmiş, kendine göre doğru ışığı vermiş, işte şey yapmış, yüzü temizlemiştir yani. Öyle bir şey mümkün değildir. Sizin doğadaki, sokaktaki, bir salondaki bir kadının görüntüsünü o şekilde vermeniz, öyle bir kadın dolaşmıyor. Yani bir duvardaki bir sayfa gibi bir kadın yanınızda dolaşmıyor. Zaten dolaşsa, aa bu da nereden çıktı, acayip bir şey bu falan dersiniz. Yani o mecmuada gördüğünüz güzelliklere hemencecik kanmayın. Onu demeye çalışıyorum. Yani yüzün bir derinliği, bir ışığı vardır. Doğru ışığı yakalarsanız canlı ve yürüyen ve konuşan ve gülen bir kadın ondan çok daha fazla size güzel gelecektir. Yani bir kağıt üzerindeki resim hiçbir zaman sizin anlayacağınız anlamda doğru bir makyaj değildir. Evet, şimdi biz bu şeyleri bir görelim. Sunumları görelim. Ben size söylediğim gibi yani şematik olarak göstereceğim. Evet, bakalım. Şimdi size benim söylemek istediğim şey o kamera, yani kamera görüntüsü pardon, yani ışığa ve şeye yapılmış müdahale olmadan, yani Photoshop olmadan yapılmış makyajın doğru ışık aldığı zaman Photoshop'suz olarak da Photoshopluymuş gibi düzgün görünmesini sağlayabilirsiniz. Yani bu sizin elinizde olan bir şey. Evet. Biraz titrek mi bana mı öyle geliyor?
Kamera.
Heh. Şimdi makyaj tek başına yeterli değildir. Ne anladınız bu konudan? Hı?
Kıyafet.
Efendim? Yüksek sesle.
Kıyafet ve saçla tamamlanır.
Tabii ki yani aksesuar, giyim, duruş ve bütün bir şey gerekiyor. Yani makyaja uyum sağlamak gerekiyor. Bir de çok önemli bir şey var. Makyaja alışık olmak lazım. Yani makyajla yürüyebilmek, makyajla işte giyinmek, konuşmak, ne yapmak gerekiyorsa o bütünü tamamlamak lazım. Şöyle ki, şimdi siz makyaj yapıyorsunuz, ay çok mu, o mu bakar, bu mu görür, bilmem ne falan gibi böyle bir takım hislerle makyaj yapılmaz yani. O şekilde hissediyorsanız yapmayın daha iyi. Ama makyaj yapacaksanız o makyajı taşıyacak gücünüz olması lazım. Onun için de etrafta işte giyimde, aksesuardı, şuydu buydu destek de olabilir tabii ki. Makyaj hakikaten bir hayat tarzıdır. Sadece düğünde, kınada, işte sünnette <laughs> gelir gün falan yani yapılması gereken bir şey değildir. Makyaj bir kadının gerçek yüzüdür. Çünkü şimdi benim size söylemek istediğim şey makyajsız insan doğru ışık almamış. Makyaj derken sadece gözden, dudaktan bahsetmiyorum. Bütün genel olarak yüzden doğru ışık almamış bir yüz hiçbir zaman doğru gözükmez. Düzgün gözükmez yani. O açıdan yani makyaj yaptığınız zaman düzgün gözükebilmek ve işte toplum içerisinde aykırı kaçmamak için çok doğru bir şekilde kendi yüzünüzü tanımlayıp ona göre ışığı ve gölgesini ayarlamanız lazım. Bunu yaptıktan sonra zaten gözünüze bir rimel sürüp çıksanız bile hafif bir parlatıcıyla makyaj makyajdır. Yani benim söylemek istediğim size düzgün gözükmek, hatta gözükmekle ilgili sorun. Şimdi zaten göstereceğim nasıl olduğunu bunun. Evet, her kadın bunu bilmeli. Aynen. Geçelim. Yüzü yerine oturtmak. Ha işte. Bu laf benim bazı böyle durup dururken cırt diye bir laf söylerim. O böyle kalır yapışır. Bu onlardan biri. Yani hakikaten bir insanın yüzünü yerine oturtmak makyajla olur. Yoksa anatomik olarak müdahale edilmezse insan gözükmez bile. Yani ben bazen onu şey yapıyorum, görüyorum insanlarda. Çok güzel bir kadın ama çok dikkatli bakman lazım. Gözükmüyor. Neden? Çünkü doğru ışık almıyor yüzü. Ve doğru ışık dedim, o şeyle ilgili işte masayla ilgili bir şey var. Biraz netleştirebiliyor muyuz acaba?
Şimdi makyaj yapılacak masanın karşıdan ışık alması lazım. O da işte gördüğünüz gibi bu şekilde bir ışıklandırmayla yüzdeki bütün her yeri genel olarak aydınlatarak yaparsınız. Eğer ışık tersse, bu ışık arkadan ışık alan bir yerde makyaj yapmaya çalışıyorsanız eğer, orada oturan kadına o işi beğendirmeniz mümkün değil. Ne kadar iyisini yaparsanız yapın. Yanlış görünürsünüz çünkü. Onun için doğru ışıkta ve doğru bir şekilde makyaj yapmanız gerekiyor. O da karşıdan gelen düz ışıktır. Bir de ölçüleri var tabii. Bunlar işte belli kurallardır, gölgeler. Şimdi bütün hikaye angel face dedikleri, yani melek yüzü dedikleri bir yüz ışığı vardır. Şimdi